Vera ve takvaya bağlı olduğu, mübahların fazlasını terk ve bununla ilgili meseleler. Allahu Sübhanehu gözü kaymaktan korunmuş, Cenab-ı Hak dışında başka bir şeyle ilgilenmekten muhafaza edilmiş olan beşeriyetin efendisi Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine sizi lekeleyen ve kirleten ve itibarınızı zedeleyen zararlı şeylerden korusun. Allahu Teala şöyle buyurur. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size neyi verdiyse onu alın. Size neyi yasakladıysa ondan uzak durun.
Birini çıkarttım, isimler karıştırıyor galiba. Diğerini
وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Allah razı olsun. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size neyi verirse onu alın. Size neyi yasakladıysa ondan uzak durun. O halde kurtuluş iki şeye bağlıdır. Birincisi emirlere sarılmak, ikincisi ise yasaklardan kaçınmaktır. Bu iki husustan daha önemli olanı vera ve takva tabir edilen ikinci kısmı, yani haram ve yasaklardan kaçınmaktır. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Peygamber size bir şey verdiğinde onu alın. Size bir şeyi yasakladığında ondan kaçının. Bu ayeti kerime bizim peygamberimize itaat etmeyi emrediyor. Hazreti Peygamber neyi emretmişse onu yapmak zorundayız. O neyi yaptıysa onu yapmak durumundayız. Doğruya, hakikate ulaşmak ancak onun yolunu takip etmekle mümkündür. Onun yasakladıklarından da sakının ve kaçının, uzak durun buyuruyor Rabbul Alemin. Birinci kısmı emre itaat etmek, ikinci kısmı haramlardan sakınmak, bu ayetin bize vermiş olduğu anlam. Peygamber Efendimizin emirlerine itaat edeceğiz ama sakınmak da çok önemli bir şey. Allah'ın haramlarından sakınmak, kendini haram ortamlarıyla baş başa bırakmamak.
Bakıyoruz örneğin Kur'an-ı Kerim'de zina ile ilgili Rabbimiz buyurmuş. La takrabu zina. Zinaya yaklaşmayın. Diğer bir ayette içki ile ilgili, kumarla ilgili ondan sakının. Rabbul Alemin aslında bize ona ulaşacak yollardan dahi kendinizi alıkoyun mesajı veriyor. Demiyor ki yapmayın, daha ziyade onlardan uzak durun diyor. Ona giden yolları da kapatın. Yani içkiye giden, kumara giden, efendim söyleyeyim, zinaya giden yolları kendinize mübah görmeyin. Ya işte ben iç, içmedim ama o ortamda bulundum. İşte zinaya bulaşmadım ama o ortamda bulundum gibi bir şeye düşmeyin, bir hataya düşmeyin. Buna ne diyorlar? Takva diyor. Takva ve vera. Takva demek kelime anlamıyla sakınmak demek. Yani Allah'ı görüyor gibi sakınarak yaşamak. Allah-u Teala'yı üzecek, ona karşı çirkin olacak hareket ve tavırları yapmamaya çalışmak. Vera nedir? Vera ise haram işleme korkusu olan her şeyden uzak durmak. Yani bu ayet-i kerimenin ikinci kısmı olan o size neyi yasakladıysa ondan uzak durun. Bu ayet-i kerimenin emridir. Bu iki husustan ikinci kısmı olan vera ve takva diye tabir edilen önemlisi yani haram ve yasaklardan kaçınmaktır. Şimdi insan tövbe etti, namaza başladı, ibadetleri yapıyor ama haramdan kaçınmıyorsa, yani Allah Resulü'nün getirdiklerine uyuyor ama haramlardan da kendini alıkoymuyorsa o zaman o tövbe gerçek tövbe değildir. Yani bir kimse hem e, faiz yiyor, hem iftira atıyor, hem yalan söylüyor, hem euzubillah zina ediyor, efendim söyleyeyim içki içiyor ama bununla birlikte de namaz kılıyorsa e, bu ibadetlerin kendisine bir sevabı yok. Çünkü Allah Resulü'nün emrine tam manasıyla itaat etmemiş oluyor. Hem itaat edecek hem de günahlardan alıkoyacak kendini. Tövbe ettikten sonra kişi ne yapması gerekiyor? Haramlardan uzak durması gerekiyor. Biz tövbe ettik, artık her şey bize mübahtır. Yani işler işler istediğimiz gibi tövbe ederiz gibi bir anlayış yanlış bir anlayıştır. Bir kimse Allah'ın tövbesiyle alay edemez. Şayet alay ederse tövbesiz bir ölüm nasip olacağı bize gelen eserlerde mevcuttur. Yani işte yapalım, günahı işleyelim, haramı işleyelim, sonra tövbe ederiz. Allah bizi affeder. Ya da bazı insanların inancı gibi işte ömrünün güç yetiremeyeceği zamana kadar hacdan uzak kalır. Sonra da en sonunda da hacca gideyim, sıfırlanayım, öyle öleyim. Ama o zamana kadar gücüm yettiğince her şeyi yapabilirim gibi bir anlayış bize uygun olan bir anlayış değildir. Hatta ben şunu dahi duymuşum. Gençken hacca giden bir kimseye bir başka yaşlının şu sözleri söylediğini duydum yani. Ya daha yaşın genç, günahını olabilir, tövbe, tövbeni bozarsın. Sen niye bu, bu genç yaşta kendini yakıyorsun? Gibi bir söz söylediğine şahit oldum. Yani subhanallah, yani ne demek? Günah işlemek için mi hacca gidilir? Yani hacca git, ondan sonra bir daha günah işleme. E, o zaman ne zamandır? İşte bu anlayış sakat bir anlayış. Yaşlıyken git ki geri geldiğinde zaten günah da işleyemezsin. Takatın yok, gücün yok, imkanın yok. E, o zaman işte ölürsen de tövben kabul olmuş olursun. Bu anlayış Allahu Teala sanki bizi görmüyor, bizi duymuyor, bizim yaptıklarımızdan haberdar değildir anlayışı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bir adamın çok ibadetinden ve ibadetteki üstün gayretinden, bir başka kimsenin de takvasından, yani haramlardan uzak durmasından söz edildi. Bu konuşma üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. La ta'dilu bir riya'ati şey'a. Hiçbir şey haramlardan sakınmaya, veraa denk olamaz. Yani bakıyorsun bazı kimse çok aşırı ibadet ediyor. Bütün sünnet namazları, bütün işte takvalı namazları, güzel şeyleri yapıyor ama takvası yerinde değilse, yani kendisinde e, kalp kırma var, gönül kırma var, ibadette e, her ne kadar çok fazla olsa da efendim söyleyeyim yalan söyleme var, efendim söyleyeyim e, gözlerini haramdan sakınmıyorsa e, bu tam bir kemale ermiş ibadet değildir. Asıl kulluk ise tamam bu ibadetleri yapmak güzel ama öncelikle kendini haramdan alıkoymaktır. Harama giden yolları tıkamaktır. Haram sevgisini kalpten çıkartmaktır. Bir başka hadis-i şerifte de Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Melaku dinukumul vera'a. Dininizin esası, mülkü haramlardan sakınmaktır. Dininizin esası veradır. Haramlardan sakınmaktır. Harama giden yolları tıkamaktır. İnsanın meleklere üstünlük sağlaması ancak bu kısmı, yani vera ve takvayı gerçekleştirmesiyle mümkündür. İnsanın meleklere üstünlük sağlaması. Bakın burası çok önemli. Çünkü ibadet konusunda melekler bizden çok çok daha fazla ibadet ediyor. Çünkü onların asli vazifeleri ibadet etmek. İnsanlar ibadet hususunda meleklerle yarışamaz. Ancak takva sahibi olmak konusunda meleklerle yarışır. Çünkü meleklerin nefisleri olmadığı için onların engelleyecekleri bir nefisleri ve bir haramı yok. Haramı çirkin görmek onların fıtratlarında. Temizi, güzeli görmek onların fıtratlarında. Bu sebeple de onlarla bu konuda insanoğlu yarışabilir ve insanoğlu üstün çıkar. Buna da ne diyoruz? Vera diyoruz.
Allah-u Teala'ya yakınlık basamaklarında ilerlemek yine bu ikinci kısma dahildir. Yani takva sahibi olmaya bağlıdır. Çünkü melekler birinci kısımda, yani Allah'ın emirlerine sarılma noktasında insanlarla ortaktırlar. Ancak onlarda yükselme yoktur. Sabit. Melekler ne kadar ibadet ederse etsin makamlarında bir değişme olmaz. Onlar sabit makamlar. Çünkü vazifeleri o zaten. Kullukları o. Görevleri o. Yani örnek veriyorum, cehennemde görev yapan bir zebani, o da bir melek çeşididir. Orada gece gündüz işte vazifesini yapıyor. Allah'a isyan edenlere gereken dersi veriyor. Ama burada işte yaptığı ibadetler ve yaptığı işte görevinden dolayı bir üst makama terfi edip cennete çıkmıyor. Çünkü onların böyle bir arzusu da yok. Biz daha üst makama çıkalım diyecek bir nefisleri de yok. Onların vazifeleri Allah'ın kendilerine vermiş olduğu emirler ve kulluk. Zikir, tesbihat, ibadet. Ancak onlarda yükselme yoktur. Bu yüzden vera ve takva kısmına riayet etmek, İslam'ın en fazla önem verdiği hususlardan ve dinin vazgeçilmez kabul ettiği esaslardandır. Temeli haramlardan kaçınmak. Yani takva dediğimiz zaman, vera dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek şey şu. Haramlardan kaçınmak. Asıl mesele bu. Bu kısımda titiz davranabilmek ancak helallerin de fazlasından uzak durup zaruri, zaruri olanlarıyla yetinmesi durumunda en mükemmel şekliyle mümkün olabilir. Şimdi helal olanların sayısı sonsuz değil mi? Çok fazla sayı, helal sayısı var. Ama insan bütün helalleri hep bir anda yapmaya çalışsa, mübahlar dediğimiz şey şudur. Haramlığı yok, helal olarak belirlenmiş, serbest olan şeylerdir. Serbest olan şeyleri de fazla fazla yaptığı zaman insanın nefsi de azabiliyor. Mesela nedir? Çok yemek yemek, işte örnek veriyorum et yemek. Ee, koyun eti, dana eti vesaire, bunlar helal. Ama her vakit insan sürekli koyun eti yese bir süre sonra ne olacak? Hasta olacak. Hakeza nefsi de ne diyecek? Hep bana sen et yedirdin, şimdi bana nasıl olur da sebze yedirirsin diye kibirlenecek, isyan edecek. O yüzden onda dahi bir ölçü gerekiyor. Bir ölçü. Yani helallerde de bir ölçü gerek. Tamam, Allah helal etmiş. Bütün vaktini de onunla geçirme. Allah'ı unutmadan yaşa. Mübahları işleme konusunda nefsin dizginlerini gevşek tutulursa, nefis bir süre sonra helallerden sıkılır, şüpheli şeylere de saldırmaya başlar.
Şüpheli olan ise haram olana yakındır. Ee, onları yapmaya başladıktan sonra bir süre sonra haramları da merak etmeye başlar. Çok fazla yapılması durumunda. Bu kez ne yapar? Harama da meyili başlar. وَمَنْ حَامَ حَوْلَ الْحِمَى يُوشِكُ اَنْ يُوقَعَ ف۪يهِ. Kim bir yasak bölgenin etrafında çok dolanırsa onun yasak alana girmesi de an meselesidir. Çok fazla uçurumun kenarında gezerse bir insan, her ne kadar uçurum, uçuruma atlamamış olsa da bir anlık hatasıyla uçuruma düşebilir. O halde anlaşılıyor ki gerçek anlamda bir takva ve vera derecesine ulaşabilmek için mutlaka zaruret miktarı dışındaki şeylerle meşgul olmamak, zaruret miktarı ile yetinmek gerekir. Mübahların gerekli miktarını kullanırken de kulluk vazifelerini yerine getirmek için kuvvet elde etmek niyetiyle şart koşulmuştur. Yoksa bu kadarı bile vebaldir. Çünkü bunun azı çok hükmündedir. Yani azını yapmak çoğunu yapmak gibidir. Yani sana yeterli olanını yaptığın zaman bu zaten yeterli, faydalıdır. Daha fazlasını aramak insanın sağlığını da bozabilir. Ruhani durumunu da bozabilir. Zaruri olmayan helallerden, mübahlardan tamamıyla kaçınmak her zaman, özellikle de günümüzde zor olduğu için buna ulaşmak çok izzetli bir durum olduğundan dolayı haramlardan kaçınmalı. Mübahların fazlalıklarını işleme alanını mümkün olduğunca dar tutmalı. İstenilen gereksiz mübahlardan dolayı pişman olup sürekli tövbe etmeli. Zorunlu olmayan mübahları işlemenin haramların etrafına gitmeye ve onun alanına giriş kapısını açtığına inanarak her zaman Allah Teala'ya yalvarıp yönelmek gerekir. Şimdi bakıyorsun mesela yemek yemek Allah Teala izin vermiş, caizdir. Fazla yemek gene caizdir. Ama bakıyorsun şimdi insanlar para veriyor doktorlara, bize az yedir hocam diyorlar. Nasıl az yiyebiliriz diyorlar. İşte midelerimi küçültüyorlar, işte efendim söyleyeyim ameliyat oluyorlar vesaire. Ne için? Fazla fazla yememek için. Fazla fazla yemek haram mı helal mi? Helal. Yani normalde öldürmeyecek kadar yemek, yani çok yesen de öldürecek şekilde yersen o da caiz değil. Ama normalde yemek yemek insanoğlunun midesinde öyle bir durum var. Elastikiyet dedikleri genişleyebilme kapasitesine sahip. Bir bakıyorsun çok fazla yemek yiyebiliyor ve kendisinde herhangi bir sorun, bir sıkıntı hissetmiyor. Ama sağlığı ne oluyor? Bozuluyor. Bu sefer ne yapıyor? Az yemek için, yani mübahlardan zaruret miktarı kullanabilmek için tedavi arıyor, çözüm arıyor. Evet. Umulur ki bu pişmanlıklar, istiğfarlar, yöneliş ve yalvarmalar mübahlardan da kaçınmanın yerine geçer, onun yerini doldurur. Zararlarını ortadan kaldırır ve o zararlara karşı insanı korur. Büyüklerden biri şöyle demiştir.
Allah katında asi kulların boyun bükmesi, itaatkarların böbürlenmesinden daha sevimlidir. Yani tövbe etmek, günah, günahkar olanın tövbe etmesi, itaat edip de ne güzel ibadet ettim diyenlerden daha üstün demiş. Çünkü o Allahu Teala'ya boyun büküyor. Diğeri ise sahibine karşı şımarıyor. Bu daha kötü. Haramlardan kaçınmak iki kısımdan ibarettir. Birincisi Allahu Teala'nın hakları ile ilgilidir. İkincisi de kulların hakları ile ilgilidir. İkinci kısmı gözetmek, birinci kısmı gözetmekten daha önemlidir. Bakın tekrar ediyorum. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyurmuş. Haramlardan kaçınmak iki kısımdan ibaret. Birincisi Allah Teala'nın hakları ile ilgilidir. İkincisi ise kulların hakları ile ilgilidir. Ancak ikinci kısmı gözetmek, birinci kısmı gözetmekten daha önemlidir. Çünkü Allah Teala mutlak zengin, merhamet sahibi, merhamet edenlerin en hayırlısı. Kullar ise fakir, muhtaç, cimri ve gerçekten bayağıdır. Haliyle o halde kul hakkının iade olması, ifa edilmesi, yerine getirilmesi çok önemlidir. Hele hele kul hakkıyla huzura çıkmak çok büyük sıkıntı sebebidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar. Men kânet lehu mazlameten li ahihi min ardihi ev şey'in fetehallalhu minhu al-yevm kable en la yekune dinarun ve la dirhamun ve in kana lehu amelun salihun ukhidha minhu bi kadri mazlameti ve in lem yekun lehu hasenat ukhidha min seyyiati sahibihi fehumila aleyh. Üzerinde kardeşinin namus, mal ve benzeri konularda bir hakkı olan kimse, dinar ve dirhemin bulunmadığı gün gelmezden hemen önce bugün kardeşinden helallik alsın. Şayet helalleşmediği takdirde kıyamet günü eğer hayırlı bir ameli varsa yaptığı haksızlık oranında kendisinden alınır. Zulme uğrayanlara verilir. Eğer hiçbir iyiliği yoksa haksızlık yaptığı kişinin kötülüklerinden alınır, kendisine yüklenir. Ha, ne kadar kötü bir durum. Bir zaman Beyazıt Bestami Hazretleri murakabe haline dalıyor, tefekkür haline dalıyor. Evliyanın büyüklerinden o tefekkür halindeyken mahşeri düşünüyor, mahşere yöneliyor ve birden zuhurat, vakiat gerçekleşiyor. O zuhuratta kıyamet gününü izliyor. Mahşer meydanındaki hesap gününü izliyor. Bir bakıyor ki iki tane adam terazi başında tartışıyorlar. Allah Teala'ya onlara hüküm veriyor. Birisine diyor ki senin bundan alacağın nedir diyor. Ya Rabbi ben yeryüzündeyken kasaplık yapardım.
Benim teşhirde etlerim vardı. Bu adam geldi, benim etlerime baktı. Dedi ki şu etten bir parça bana ver. Ben diyor onun için kestim, parçaladım, önüne koydum. O diyor aldı, elledi, elledi. Sonra da geri bıraktı. Ben vazgeçtim almaktan dedi. Döndü, çıktı, gitti. Ben diyor o ürünü kimseye satamadım. Çünkü her gelen dedi ki bu ellenmiş, bu parçalanmış bir başkasının. Onu diyor o gün satamadım ve çocuklarıma rızkı götüremedim. Ya Rabbi bugün de diyor benim günahlarım ve iyiliklerim eşit geldi. Bir parmak izi kadar dahi olsa iyiliğe ihtiyacım var. Ben diyor hakkımı istiyorum. Sonra diyor onun bir parmak izi kadar iyiliğini aldılar. O üzerinde kul hakkı bulunan adamdan kasaba verdiler. Onun diyor terazisi ağır bastı ve cennete gitti. Diğerinin de diyor bir parmak izi diyor iyiliği alınınca diyor günah kefesi ağır bastı, cehenneme gitti. Bir anda diyor Beyazıt Bestami Hazretleri hüngür hüngür ağlamaya başlayınca etrafındaki talebeler şaşırıyorlar. Hemen işte efendim bir sıkıntım var, bir şey mi oldu? Durumu anlattığı zaman diyor bütün talebeleriyle beraber ağlamaya başlıyorlar yani. O gün bir parmak izine bile muhtaç olacak insan ve birbirlerinden alacaklar. Kulakları olduğu için çok çetin bir durum. Hepsi birbirinden isteyecek. Kimse kimseye kul hakkını o gün bırakmayacak. Allah Azze ve Celle rahmet ve merhamet sahibidir. Dilerse kendi hakkını bağışlar. Yani mesela namaz kılmamış, oruç tutmamış ama dilerse Rabbul Alemin bir iyiliğiyle bütün hepsini örtebilir. Kesin demiyoruz. Ama kul haklarında o gün herkes korku halinde, kurtuluş isteme halinde, e, çoluğundan çocuğundan ayrı kalmak istemiyor. O da kurtulmak istiyor. Senin gözyaşına bakmaz. O halde bu dünyadayken helalleşmek gerek. Kul hakkı yememek gerek. Kul hakkına düşmemek gerek. En çok korktuğumuz şeylerden biri de takvada kul hakkı olması gerek. Kul hakkı, kul hakkı, kul hakkı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuş. Etedrûne mel müflis? Kalu el müflisu fînâ men la dirheme lehu ve la metâ. Fekâle innel müflise min ümmeti men ye'ti yevmel kıyameti bi salatin ve siyamin ve zekat ve ye'ti kad şeteme hâzâ ve kazafe hâzâ ve ekele mâle hâzâ ve sefeke deme hâzâ ve darabe hâzâ feyu'tâ hâzâ min hasenâti ve hâzâ min hasenâti fe in feniyet hasenâtuhu kable en yuqta ma aleyhi uhize min hatayahum feturihat aleyhi thumme turiha finnâr. Biliyor musunuz müflis kimdir? Sahabe-i kiram, biz müflis diye ne parası ne de eşyası olmayan batmış kimseye denir. Peygamberimiz bunun üzerine şöyle buyurmuş. Ümmetimden müflis olan kişi şudur.
Kıyamet gününe namazıyla, orucuyla ve zekatıyla gelir. Ancak dünyadayken felana sövmüş, felana iftira atmış, onun parasını yemiş, bunun kanını akıtmış, dövmüş, falan kimseyle kavga etmiş. O kişinin sevapları hak sahiplerine dağıtılır. Üzerindeki haklar bitmeden sevapları tükenirse onların hatalarından alınır, bu kimseye yüklenir. İbadetle geldiği meydana cehennemlik olarak cehenneme atılır. Sonra da cehenneme atılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dediği, söylediği her söz elbette ki doğrudur. Övgüye layık gayretimizi, ifade ve çalışmalarınızı teşekkür olarak deriz ki bu zamanda Lahor'da bulunmanız ve oradaki çalışmalarınız sayesinde dinin hükümlerinin birçoğu uygulanmaktadır. Burada din güçlenmekte ve ümmet ilerlemektedir. Bu fakire göre diğer Hint beldelerine nispetle bu beldenin yeri, yani Serhend beldesinin yeri, diğer insanlara göre Kutbul İrşad, İrşad kutbu olan büyük velinin yeri gibidir. Bu beldenin hayrı ve bereketi Serhend belgesinin, beldesinin Hint beldelerine sirayet etmiştir. Orada bir gelişme olduğunda o gelişmenin aynısı her yerde gerçekleşmektedir. Allah Subhanahu yardımcınız olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar. Şimdi tabi İmam Rabbani Hazretleri Hindistan'da yaşamış, Serhend bölgesinde yaşamış, orada çok büyük hizmetler yapmış. Onun talebeleri, halifeleri de gittikleri tüm beldelerde İslam'ın yayılmasına ve dahi manevi terbiyenin çoğalmasına, insanların bundan istifade etmesine gayret etmişler ve başarmışlar. Ve bunların da başı Serhend olduğu için Serhind, Hindistan'ın reisi, girişi, başı manasında. Ee, orada bir şey olduğu vakit tüm Hindistan'da olduğunu ifade etmiş ki kendisi orada olduğu için muhtemelen bu oluyor. Çünkü bugün orası çok fazla da bilinmiyor. Bugün o kadar büyük bir yer değil. Çünkü biz oraya gitmek nasip oldu, gördük. Yani bir kasaba hükmünde kalmış. Tabii çok büyük şehirler, çok büyük devletler oradan gelmiş geçmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La yezalu taifetun min ümmeti zahirin alel hakki la yadurruhum men khadalahum hatta ye'ti emrullah ve hum ala zalik. Ümmetimden bir topluluk her daim hak üzere olmaya devam edecektir. Onları terk edenler onlara zarar veremeyecek. Allah'ın emri gelinceye kadar o taife bu hallerini sürdürecektir.
Burada tabi bu hadisi şerifin açıklamasını yapmıyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Umulur ki bu taife ehli tasavvuf taifesidir. Nakşibendi taifesidir. Kıyamete kadar da inşallah o taifeler yok olsa da başka bir yerden tekrardan filizlenecek, hak üzere olmaya devam edecekler. Onlardan ayrılanlar kendilerine zarar veremeyecekler. Elhamdülillah bu zamana kadar bunu çok kere izledik, çok şükür. Marifetlerin kaynağı Şeyhimiz ve Efendimiz olan o büyük zat ile aranızdaki muhabbet bağı sağlam ve güçlü olunca bu kağıtları karalayıp birkaç satır yazarak bu muhabbet bağını tazelemeye çalıştım. Kendisinin müridi tabii, kendisinin halifesi ama büyüklerin bir adeti var ki kendilerine olan muhabbeti kendilerine saymazlar. Bir büyüklerine yani silsile-i saadata sayarlar. O yüzden de şeyhimize olan diye bahsetmiş ama aslında kendisini bahsediyor. E, arada bir mektuplaşarak muhabbet ettiklerini ve muhabbetin de güçlendiğini, bu muhabbet bağını tazelemeye çalıştım diyerek ifade etmiş. Mektubat tabii çok önemli bir şey. O zamanlar insanlar bugünkü gibi telefon veya benzeri şeylerle iletişim kuramıyorlardı. En büyük iletişim aracı mektuplardı. Bu mektuplar yazılmış ki elhamdülillah bize böyle marifetler, ilimler ulaşmış. Bundan fazlasını yazmak, lafı uzatmak olur. Dualarımızın bulunduğu bu mektubu getiren kişi salih bir kimse ve temiz soydandır. Zat-ı alinize bir işi düşmüştür. Kendisinden değerli yardım ve desteğinizi esirgememenizi ve ihtiyacını gidermenizi umuyoruz. Allah Subhanahu Nebisi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam hürmetine sizi ve bizi hakiki devletle ve ebedi saadetle rızıklandırsın. Lillahi Teala'l Fatiha.